Evet, şoför kapısı tamamlandı. Şimdi kutup başını takıp kontağı açalım ve nasıl gözüktüğünü hep birlikte görelim.
Rage on that beat, going crazy.
Yanmadı. Selamünaleyküm, herkese merhaba. Ambiyans aydınlatması yapıyoruz aracımıza. İnternetten satın aldığım iki metrelik ip neon olarak geçen Car Cold Light Line isminde, kutusunda öyle yazıyor. Şöyle göstereyim size de hemen. Ürünümüz bu arkadaşlar. iki metre, yeşil renkli. Çünkü aracımın iç aydınlatması yeşil, aynı tonda veya çok ama çok yakın tonda olacak. Yani öyle ümit ediyorum. O yüzden bunu tercih ettim. Ee, şimdi bunu nasıl yapacağız? Şöyle size malzemeyi de göstermek istiyorum. Kutusuyla artık işimiz yok çünkü kutusunda hiçbir şey yazmıyor. Yani herhangi bir uygulama vesaire hiçbir şey yok. Ürün bu. Çok basit bir ürün. Bir adet role var. Bunun pille çalışanı da var ama ben e, role ile çalışanını tercih ettim. Kapının şu kısmına, şuraya yapamıyorum maalesef. Burada bunun girecek yeri yok çünkü. Şu kısmına yapacağım şu şekilde ve roleyi de kapı döşemesini sökerek içerisinde bırakacağım. Oraya güzelce sabitleyeceğim. Kablolamalıyı da otomatik cam kablolarından artı ve eksi olacak şekilde alacağım. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi kapının nasıl söküldüğü ile ilgili arkadaşlar çok fazla detaya girmeyeceğim. Kapı döşemesi çünkü her araçta farklı şekilde sökülüyor. Benim şurada bir adet kapak var ve içerisinde iki tane vida, vida var. Bu kapıda yok fakat arka kapılarda şurada bir adet vida var. Şu aşağıda iki, burada bir olmak üzere. Toplamda tüm vidalar bu kadar. Şurası zaten geçmelidir. Birçok araçta öyle. Bir de şunun içerisinde bir vida var. Onu da şu şekilde çıkartacağız. Şurada bir vida var. Bu kadar. Yani kapı döşemesini sökmek çok zor bir iş değil. Hemen başlıyoruz. Bu aşamada şu soketleri çıkartmanızda fayda var arkadaşlar. Kablolara zarar vermemek için. Döşemeyi çıkarttık. İzolasyon var burada. Burayla zaten işimiz yok. Şimdi bizim işimiz bu arkadaşlar. Oldukça uygulaması kolay bir işlem. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. beş metre de satılıyor bunlardan. beş metre fakat tek role ile geliyor. Alıp kesip kabloyla çoğaltabilirsiniz. İki tane içerisinde kablo var bunun. Biri kalın kablo yanmayı sağlayan, diğeri de çok ince kıl gibi bir kablo var. Negatif kablo.
Onları kesip lehimle ek yapıp devam ettirebilirsiniz. Diğer kapılara da kablo çekerek veya konsolun belli yerlerine. Ben her kapı için aldım iki metre. Zaten bir kırka ihtiyacım var. Çok fazla kabloyla da uğraşmak istemedim, lehimle vesaire. Ekstradan role aldığınızda da zaten yani neredeyse e, şunun aynı fiyata geliyor. iki metrelik fiyatıyla aynı fiyata geliyor. Bu otuz üç lira arkadaşlar. otuz üç liraya aldım. Sadece rolesi zaten yirmi altı lira. yirmi altı lira versem alsam role beş metre alıp onu iki buçuk, iki buçuk hatta işte üç kapı yapabilirim beş metreyle. Fakat uğraşma çok daha uzun sürecek. üç tane de roleye ihtiyacım olacak veya işte kablo çekmem gerekecek. Çok fazla uğraşmak istemedim. Bu arada hoparlörümüz halen daha sağlam. Bunu e, bir sene önce tamir etmiştim. Güzel. Hadi bakalım şu yerleştirme işiyle başlayalım. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Bu arkadaşı montajını yaparken neşter, maket bıçağı gibi şeylere ihtiyacınız olacak. Ben bir adet neşter kullanacağım. Bir kaza olmaması adına şimdilik şunu şöyle bir bırakayım. Kesme işlemi yaparken arkadaşlar şöyle göstereyim size. İçerisinde çok ince siyah bir tel var. O tele kadar olmamak şartıyla keskin kıvrımlı yerleri şey yapabiliyoruz, kesebiliyoruz. Zaten keserek bu işlemi yapacağız. Keskin dönüşlü yerleri şuradan mesela şu şekilde döndürecekseniz şu arayı üçgen şeklinde keserek çok rahat bir şekilde döndürebiliyorsunuz. Şimdi biz bir başlayalım. Bakalım işlemimiz nasıl olacak? Bu iş bizi nereye sürükleyecek? Hep birlikte görelim arkadaşlar. Çünkü yapmadan olmuyor, yani denemeden olmuyor. Şu roleyi bir ayır-, ayıralım. Fazlalık yapmasın. Şimdi ben şuradan başlayacağım. Şunun şuradan dönmesini istiyorum. Neşterimiz nerede? Şuraya bir şey açalım. Şimdi şöyle bir kıvıracağım yere şu şekilde bir üçgen yer yaptım. Buradan kıvırarak başlayacağım. Bunu içeriye doğru katlayacağız arkadaşlar. Şu şekilde girecek bu buraya. Buradan da kapının içerisine dönecek. O yüzden tam şu noktaya bir yara daha açıyoruz. Şöyle hizamızı aldık. Şimdi tabii her araçta ölçüler farklı olacağı için kesim aşamasını çok fazla göstermeye gerek duymadım. Şu şekilde iki tane yer açtım. Burası dönecek. Şimdi çok fazla dibe doğru girmemeniz lazım arkadaşlar. Çünkü bu bahsettiğim siyah kablo, negatif kablo şuranın devamında. Eğer daha fazla kesersem o kabloyu da kesme ihtimalim var ve böylelikle bu arkadaş çöp olur veya işimi on kat daha da arttırır beni. Hemen ilk yeri buraya sabitliyorum. İçeri sokuyoruz ve ikinci yeri de içeri doğru kıvırıyoruz. Burası tamamdır.
Şimdi buradan sonra devam edeceğiz. Mümkün olduğunca içeriye doğru sokmaya gayret edelim ki kendisi kapıyı açıp kapatırken dışarıya çıkma eğilimi göstermesin. Tamamen sıkışsın. Şimdi ambiyans aydınlatması ile ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Yani ben görsel olarak şöyle e, tercih ediyorum. Abartıya kaçmamak şartıyla kapılarda zaten biliyorsunuz yeni model tüm araçlarda üst segment var artık bunlar. Abartıya kaçmamak şartıyla aracın içerisindeki hafif loş ışık özellikle gece yolculuğunda ışığı açmadan bazı şeyleri yapabilmemizi sağlıyor. Arkada bebek uyuyor mesela. İşte tepe lambasını açtığımda rahatsız oluyor ve uyanıyor. Yolda da uzun yolda özellikle gece yolculuğunda çocuğun uyanması pek istediğimiz bir şey değil. Dolayısıyla yani hem görsel açıdan gece bir şey katacaktır, keyif katacaktır araca, hem de kullanışlı bir şey. Yani tamamıyla böyle bir şey değil. Tabi arabanın her yerine yapmak da akıl kârı değil yani. Bütün konsollar, monsollar, işte o reklamlarındaki gibi bir araba, disko topu gibi kimsenin isteyeceği bir araba değildir zannetmiyorum. Şimdi şu kadar parçamız arttı. Buradan bunu keseceğim. Ölçülere dikkat edeceğiz arkadaşlar. Tam sıfıra sıfır kesersek bizim için daha iyi olur. Ben şöyle yine de temkinli olmak adına yani yarım santim kadar uzun keseceğim ve bunu şuraya sıkıştırmayı deneyeceğim. Kapının üzerinde bunu iyice bastırarak buraya oturtacağız. Ama şu fazlalığı da keseceğim ya. Potluk yapacak oradan. Zor olacak şimdi ama şöyle ucundan. Tamamdır. Şimdi sıra geldi elektrik bağlantısına. Elektrik bağlantısı tabii ki biraz daha zorlu bir iş. Bizim camla ilgili kablolarımız bunlar. Buraya gelen on iki voltu bulmamız gerekiyor. Bunu da nasıl yapacağız? Şimdi şu roleyi sökelim. İçine atalım. Aracımızın kutup başını takacağız. Bu tarz işlemleri yaparken kutup başını söküyorum genelde. Elektrik beni her zaman korkutur araçta. O yüzden kutup başını söküyorum ve işlem bittikten sonra veya test amaçlı arada takıp çıkartıyorum. Size de bunu tavsiye ederim. Kutup başımızı taktık. Şimdi artı kablomuzu bulacağız. Şu zımbırtıyı yerine bir takalım. Tamamdır. Bakalım acaba hangisinde? Boyasız bir yüzey olsa aslında negatifi oradan alsam ama şimdi şunun artı olduğunu düşünüyorum. Şunun da eksi.
Evet, artı ve eksimizi bulduk. on beş yıllık koruma şeylerini bir sökelim. Biraz yere ihtiyacımız var. Sonra onları tekrar saracağız. Şimdi kablolarımızı şöyle bir ayırıyoruz. Son bir kontrol daha yapacağız. Şu kablomuz turuncu olan on iki volt artı var. Şunda da eksi var. Bunlardan şu iki kablomuz. Evet. Hemen kutup başını tekrar söküyoruz ve işleme devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu e, kabloyu soyma işlemine gerçekten dikkat edin. Hem kendi elinize dikkat edin hem de kabloyu koparmamaya özen gösterin. Sonra bir elektrikçiye gitmek zorunda kalırsınız. Evet, kablolarımızı ayırdık. Rolemizin kablosunu sıyıralım. Artı eksi bağlantımızı yaptık. Kablolarımıza bağladık. Şimdi güzel bir şekilde izolasyonunu yapıyoruz. Dikkatli ve güzel. Sıkı bağlayacağız. Sarsıntıdan çıkmasın. Kablolar birbirine temas etmesin diye titiz bir şekilde izole ediyoruz. Evet, izolasyon işlemimiz de bitti. Şimdi roleyi bir yere sabitleyeceğiz fakat ben de gördüğünüz gibi zaten içine düşme ihtimali yok. Şurada herhangi bir yere bunu sabitleyeceğim. Kapımızı toplamaya <laughs> başlıyoruz artık. Hadi bakalım. İnşallah eksiksiz bir şekilde toplar bitiririz. Şöyle göstereyim. Şurada bir sünger var. O süngerle kapının, çeviremiyorum da dökülecek. Şu süngerle kapının arasına bunu güzelce sıkıştırdım. Burada sabit kalacaktır, hareket etmeyecektir. Şimdi tam olarak içeriye doğru sokuyorum. Mümkün mertebe dışarıda çok fazla kalmamasını istiyorum. Sürekli çıkma falan da olmasın, sağlam dursun. Evet, şoför kapısı tamamlandı. Şimdi kutup başını takıp kontağı açalım ve nasıl gözüktüğünü hep birlikte görelim. Yani oldukça sağlam durdu. Hadi bakalım takalım. Bismillahirrahmanirrahim. He? Yanmadı. <laughs> Evet. Kamerada nasıl gözüküyor bakayım. Şöyle yapalım. Işığımızı çekelim. Ve manzara bu. Oldukça güzel. Yani şöyle söyleyeyim. Emin olun. Kamerada göründüğünden çok daha güzel gözüküyor. Müthiş. Tek kelimeyle müthiş. İşlemimiz tamam. Diğer kapıları da yaptıktan sonra son halini sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yanlış yerden hat aldım. Ama moralimi hiç bozmadım. Aldığım hatta bak. Aldığım hatta bak. Motivasyonumu hiç kaybetmedim. Hiçbir şekilde pes etmedim. Ulan var ya demekten başka bir şey bulamıyorum. Ve işleme kaldığım yerden devam ediyorum. Yani bu çok enteresan bir tecrübe oldu benim için. Aslına bakarsanız nasıl bu kadar yanlış bir yerden <laughs> hat aldım ben de bilmiyorum. Şu an e, geldiğimiz durumu size göstermek istiyorum. Yani nasıl çalıştığını <laughs> göstermek istiyorum. Çünkü çok saçma. Yani hatta e, elektrikçilerden bu konuda yardım talep ediyorum. Yani nasıl böyle bir şey başarabildim? Hemen size gösteriyorum. Şu anda yanıyor. Şöyle göstereyim. Şurada camları kilitlemeye yarayan bir düğme var. Buna bastığımızda sönüyor. Yani şu an ışık geldiği için aslına bakarsanız çok belli olmuyor. Ee, kapıyı kapatırsam belki daha net belli olabilir. Şöyle düğmeye bastığımda yanıyor. Bastığımda kapanıyor. <clears throat> Aslında bu fikir ilk başta güzeldi. İstediğim zaman kapatıp istediğim zaman aktif ederim diye düşünüyordum. Ama sonra şöyle bir şey oldu. Yani şu an açık mı? Bakayım. Açık. Camlar kilitliyken eğer kilitli olan camlardan birisi camı açmaya çalışırsa bakın aslında bunun böyle yanması lazım. Gündüz de böyle gözükmesi lazım. Yani şuradan göstereyim. Cam da o kadar kirliymiş ki arkadaş. Açmaya bastığımda gördüğünüz gibi yanması gerektiği şekilde yanıyor. Şimdi tabii yapmam gereken e, bu saçmalığı tespit edip yani nasıl böyle <laughs> bir şeyi başardım bilmiyorum. E, gerçekten sürekli on iki volt gelen e, bir şeyden bulacağım. Aslında orada geliyordu ama şöyle bir şey, sokete taktıktan sonra işler değişti. Yani ben soketten sonra aldım. Aslında soketten sigorta kutusuna giden yerden hattı çektim. Çünkü soketten sonra hat çekmek için bir yer yok. Yani direkt camların kontrol panelini diyeyim bağladığım yer var. Oradan sonra aldım. Yani soketi takınca işler değişti. Soketi takmadan önce zaten videoda da gördünüz. Bağladığımda çalışıyordu. Gayet de güzel yanıyordu. Soketi bağladım. Muhtemelen bir şeyin artısıyla başka bir şeyin eksisini mi aldım bilmiyorum. Herhalde öyle oldu. Şimdi sürekli on iki volt akım gelen bir başka kablo bulacağım ve oradan hattı çekeceğim. Bu işlemi size çok uzun göstermeyeceğim. Sıkmak istemiyorum. Çünkü daha üç kapım daha var. Diğer kapıların da montajını göstermeyeceğim. Hızlı bir şekilde belki bir time lapse yaparım işlemi yaparken. Siz de sonucu görmüş olursunuz. Yalnız şunu söyleyeyim. Yani bu haliyle bile gerçekten gece sürüşlerinde araçta enteresan bir his oluşturuyor. Yani o yandan geçen o şerit nasıl tarif edebilirim bilmiyorum. Sanki arabayı bir on yıl gençleştirmiş gibi. Ama yani o an hani sadece his, yoksa öyle değil. Yani öyleymiş gibi hissediyorsunuz. Tavsiye ediyorum. İçeride güzel bir ışık oluyor. Bu zaten ambiyans aydınlatması bilmiyorum. Videoyu yani bir ay önce çekmeye başlamıştım. Sinirim bozuldu <laughs> biraz, yaptığım saçmalıktan ötürü bıraktım. Sonra da fırsatım olmadı toparlamaya. Orada değindim mi? Ben e, Peugeot beş yüz sekizin el kitabında okumuştum bu ambiyans aydınlatması ile ilgili bir şey. Bu arada el kitabını okumuşum, enteresan e, bu da. Onda tabii bu şekilde değil, yani kapılarda değil. E, iki bin on iki model bizdeki Peugeot beş yüz sekiz. Yukarıdan aynanın üzerinden bir ambiyans aydınlatması var. Ve onunla ilgili şöyle bir şeyden bahsediyordu hatırladığım kadarıyla. İçerideki belli miktar hafif ışık gece sürüşlerinde dışarıyı daha rahat görmeyi sağladığı tespit edilmiş yapılan testlerde. Ve bu yüzden yeni modern araçlarında birçoğunda, o zaman D segmenti araçlarda e, bazılarında vardı. Çok üst sınıf araçlarda, hatta E sınıfı vesaire araçlarda vardı. Fakat e, D segmentinde de bu şekilde sadece ortada aynadan ambiyans aydınlatması, hatta bazı C'lerde işte ışık paket vesaire gibi şeyler olanlar da vardı. Şu anda modern tüm lüks sınıfta e, zaten görüyoruz kapılarda şerit ledleri, yani onlar <laughs> bu şekilde değil tabii ki. Onları görüyoruz ve bu gerçekten gece sürüşünde e, dışarıyı görüşü hafif bir şekilde kolaylaştırıyor. İçerideki tepe lambası gibi değil arkadaşlar. Tepe lambasını açtığınızda dışarıyı görmek geceliğin, gece sürüşünde oldukça zor olur. Ama bu öyle değil. Yani aşağıdaki hafif bir aydınlatma dışarıyı görmeyi kolaylaştırıyor diyor. Peugeot'un el kitabında diyordu bunu. Ee, yani teyit edilebilir. Teyide muhtaç bir bilgi. Yanlış mı hatırlıyorum? Başka bir yerde mi okudum bilmiyorum ama o an onu gördüğümde açıp el kitabından bu neymiş diye bakmıştım açıkçası. Evet. Ben devam ediyorum.
İşlemi tamamladık. Şimdi şu ışığı kapatmak istiyorum. Işığı kapatıp size göstereyim ne durumda olduğunu. Şu anda çalışır durumda. Herhangi bir şey yok. Bu düğmemiz de faal ve yanması gerektiği gibi gayet parlak yanıyor. Umarım kameradan gözüküyordur. otuz kare çektiği için yanıp sönüyor olabilir şu anda. altmış kare yapmadım çekimi. Şu anda gayet güzel. Şimdi diğer kapılara da devam ediyorum hızlı bir şekilde. Şu işlemleri yaparken bir gün bu koltuğu bozacağım. Elektronik koltuk yine buraya oturmuş, oturduğumda değmiş ve tamamen arkaya yatmış. Evet, tamamdır. Evet arkadaşlar, uygulamayı bitirdim. Şimdi sizlerle her uygulama videosundan sonra yaptığım tecrübe paylaşımı kısmına geçiyorum ve sonra hemen aracı göstereceğim. Ee, birkaç şeye değinmek istiyorum, gerçekten önemli olduğunu düşündüğüm. Bunlardan biri hattı çekerken dikkatli olmanız. Nereden hattı çektiğinize gerçekten dikkat edin. Yoksa e, komple baştan alabiliyorsunuz. Benim yaşadığım gibi. Allah'tan ilk kapıda yaşadım ve hemen fark ettim durumu. Çalıştırınca tabii. Şimdi birinci olarak buna dikkat edin. İkincisi, videonun başında gösterdiğim e, altlardan kesme yerleri, yani kıvırmak için şeridi kestiğimizde ip neon, gerçi ip neon demeyi çok hoş, hoşuma gitmiyor. Yani ne var ip neon gibi oluyor. Yani şerit led diyelim. Şerit ledin alt kısmında kıvırmak için kestiğimiz yeri, orayı keserken dikkatli olun. Başında da belirtmiştim. Negatif kabloyu keserseniz e, gider. Yani yaptığınız iş boşa gider. Elinizde başka yoksa kalmış olursunuz öyle. Buna dikkat edin. Üçüncüsü, roleleri mümkün mertebe sabitlemeye çalışın ki kapının içerisinde sağa sola çarpmasın. Benim aracımda zaten gördüğünüz kapıların içerisinde bir muhafaza var. Yani oradan kapının içerisine camın açılma yerine mekanizmanın oraya gitme ihtimali çok fazla yok. Dolayısıyla ben o konuda hani rahat ettim. Buna muhakkak dikkat edin. Eğer kablolarınız dolanırsa cam mekanizmasına falan gerçekten e, sizi üzebilir. Sabitleme konusuna önem verin. Ben çok şey yapmadım. Yani sıkıştırdım bir kenara. İçeriye girme şansı yok çünkü. Eğer içeriye girmese bile eğer sıkıştırmazsanız, sabitlemezseniz orada sallanacak, tıkır tıkır ses yapacak. Arabanın vibrasyonundan titreşim, yani trim sesiniz artar. Dolayısıyla buna da dikkat edin. dört. Ben şöyle bir sorun yaşadım. beş adet almıştım ben. Bir, bir taneyi yedek gibi düşünmüştüm. Eğer istersen belki başka yerde kullanırım. Ön konsolda falan diyordum ama ön konsol bana çok abartı gelirdi. Yani ön konsolda yapsaydım. İyi ki beş tane almışım. Çünkü satıcı arkadaşın gönderdiği ürünlerden bir tanesi farklı renk çıktı. Yani yeşilin farklı bir tonu çıktı ve çok sırıtıyordu.
Neon yeşil galiba e, aldığım, gönderdiklerinden biri. Dolayısıyla e, orada bir sorun yaşadım. Montajda fark etmedim. Bağlantıyı yaparken de fark etmedim. Tam işi bitirdim. Sağ ön kapıda açtığımda kontağı diğerlerinden farklı renk olduğunu diğerleriyle birlikte yanınca fark ettim ancak. Çünkü hafif bir ton farkı var. Öyle abartı bir fark, renk farkı yok. Yani yeşilin bir farklı tonu. Buna dikkat edin ve e, beşincisi yorumlarında da gördüğüm roledeki ses. Evet, gerçekten role sesli. Bunu da göz önünde bulundurun bu işlemi yapmadan önce. Ben şimdi mümkün mertebe mikrofonlardan, hem telefonun mikrofonu hem kullandığım yaka mikrofonundan içerideki sesi kaydetmeye çalışacağım. Umarım alır ne kadar ses olduğunu. Yani sürekli böyle bir dip ses var gibi arka planda ve kesilir diye bekledim. Arabayı çalıştırdım, bir süre bekledim. Kesilmeyecek gibi gözüküyor. Hani ilk çalıştığında belki oluyordur. Belki bir otuz saniye kırk saniye falan. Ama yok, sanki o ses sürekli gelecek gibi. Ve dördü birlikte çalışınca içeride gerçekten bir dip ses oluyor. Şimdi hemen neler yaptığımıza bir bakalım. Nasıl yaptığımızı görelim. Son halini. Bu arada bundan sonraki videolar arkadaşlar Amerikan Park aydınlatma sistemi geliyor. Ee, Xenon L E D dönüşüm sistemi geliyor. Yani Xenon artı L E D. Ben kısalarda Xenon tercih ediyorum. Bunların hepsinin nedenini söyleyeceğim. Ardından kartal gözü diye de bilinen aynaların altından dış aydınlatma gelecek kapıları açtığımda, kapının kilidini açtığımda bunun da montajını sizinle paylaşacağım. İnceleme videosu da olacak aynı zamanda. Sonrasında bir takım yine elektrikle ilgili birkaç videom olacak. Kanalda da zaten bir takım videolar var biliyorsunuz. Dolayısıyla takip etmeyenler eğer kanala girip diğer videolara da bakabilirlerse ve takip ederlerse kanalı gelecek videolardan da haberdar olabilirler. Takip edenler zaten sonraki videolarda görüşeceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Kanalımı takip etmenizi, videoları beğenmenizi ve yorum yapmanızı bekliyorum. Fikirlerinizi muhakkak belirtin arkadaşlar. Benim için çok önemli yorumlarınız. Şimdi hemen bakalım e, neler yapmışız. Nasıl gözüküyor araçta. Kaydedebildiğim kadar kaydedeceğim. Malum yani gündüz kaydetsem L E D'in güzelliği, parlaklığı gözükmeyecek. E, akşam kaydedince de işte bu bir handikap yani. Bu sefer telefon grenli kaydediyor. Mümkün olan en iyi video kaydını almayı deneyeceğim. Hadi geçelim. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Burada yeşilin tonu biraz daha böyle farklı gözüküyor ama aslında yemyeşil yanıyorlar. Benim iç aydınlatmalarım da yeşil olduğu için ben o şekilde tercih ettim. Böyle gerçekten e, oldukça güzel gözüküyor. Onu söyleyebilirim. Mikrofonu alayım ve size sesi dinletmeye çalışayım. İnşallah sesi dinletebilmişimdir. Ses gelmiştir. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım genel olarak nasıl gözüküyor.